Herkese merhabalar. Kübra'dan Lezzetlere hoş geldiniz. Harika bir tarif ile birlikte yine sizlerleyiz. Bir milföy tarifi vereceğim bugün sizlere. Harika milföy çubukları hazırlayacağız. Adeta talaş böreği tadında ve çok pratik ve çok nefis. Hazırlama inanın video 5 dakika ama 3 dakikayı bile almıyor. Ben uzun uzadıya anlatarak çekmek istedim. 3 adet derin dondurucudan çıkarmış olduğumuz milföylerimizi 5-10 dakika oda ısısında yumuşamasını bekledikten sonra 1 adet yumurta sarısını milföylerimizin üzerine süreceğiz. Gerçekten nefis bir tarif oluyor. Pratik, o kadar kolay. Acilen böyle gelecek olan bir misafirlerinize çayın yanına ikram edebileceğiniz bir tuzlu aparatif atıştırmalık diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine susam ilave ediyoruz. Minik elli kızım da bana yardım ediyor bu arada. Mutfağa çok meraklıdır. Daha sonra susamlar üzerinden dökülmemesi açısından yağlı kağıdını üzerine kapatacağız ve bir güzel bastırıp susamların milföyün içerisine yerleşmesini sağlayacağız. Çok hafif bir kuvvet vererek bastırmamız yeterli olacaktır. Aynı işlemi milföyün diğer tarafına da uygulayacağız. Tamamen 4 malzeme ile yapılacak bir aparatif. Milföy, yağlı kağıt, yumurta akı ve eklemek istediğiniz küncü veya, yani biz ona küncü diyoruz Gaziantep'te, susam veya çörek otu. Evet, milföyün diğer tarafına da yine yumurta aklarını sürüyor, yumurta sarısını sürüyoruz. Bir adet yumurta sarısının yarısını diğer kısma, yarısını da diğer milföyün kısmına sürmemiz yeterli oluyor. Ve bu tarafa da çörek otu ilavesinde bulunacağım. Çıtır çıtır gerçekten harika bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Biz çok seviyoruz ve çok sık da yaptığım bir tarif benim. Yine çörek otu üzerinden dökülmemesi açısından diğer tarafını da bastırma işlemi uyguluyoruz. Lor veya çökelek peyniriniz varsa onlar da yumuşak bir peynirdir. Onları da bu şekilde üzerine minik minik ilave ederek bastırma işlemi uygulayarak peynirli çubuklarla hazırlayabilirsiniz. Evet, tamamen hazırlamış olduğumuz, her iki tarafında yapmış olduğumuz milföyümüzün kesme işlemine başlayacağız şimdi. Bir pizza keseceği yardımıyla eşit çubuk parçalar haline getireceğiz.
Çubuk haline getirdiğimiz milföy parçalarını gördüğünüz gibi kıvırıyoruz. Kıvırarak yağlı kağıt serilmiş tepsimize yerleştirmemiz yeterli olacaktır. Ve son milföy çubuklarımızı yine kıvırdıktan sonra yağlı kağıt serilmiş tepsimizdeki milföy çubuklarımızı daha önceden ısıtmış olduğumuz 170 derece fırında yaklaşık bir 5-6 dakika kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Alt üst ayarda pişireceğiz. İsterseniz fan da kullanabilirsiniz. Fan yoksa fırınızda normal alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Çıtır çıtır harika görünümlü milföy çubuklarımız gördüğünüz üzere fırına girmeye hazırlar. Ve fırına gönderelim. Ve çıtır milföylerimiz hazır. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. O harika çıtır sesini duymanız adına sona bırakıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.